Merhaba arkadaşlar, bugün de bir videonun birlikte, bugün de sizinle birlikte şey Age of History'de License içinde bilgilendirici bir video. Bugün de sizinle birlikte OpenGL hatası, yani Age of History ikiye iki tane tık yaptınız açılmadı sorunun çözümünü göstereceğim. Mesela diyelim ki siz burada Age of History ikiniz var, e, yani buna böyle iki tane tıklıyorsunuz fakat açılmıyor veya ekran iç içe bir iki kere gidip geliyor. Bu sorunun çözümü için size açıklama kısmında iki tane link vereceğim. Biri Take Ownership, biri de OpenGL Fix. Şimdi arkadaşlar ikisi de nasıl indirilir size onu göstereyim. Evet, kısa bir aradan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak siz tip tip Ever Take Ownership indirin. Buradan download Take Ownership var. Bunu indirin. Zaten yüz otuz beş kilobayt'ta bir dosya hemen inecektir. Bakın direkt şöyle bastım, indi. Bu Download Take Ownership Respect falan falan var ya, o işleyenin. Burada da OpenGL Fix var. Burada Mediafire'dan verdim linki, güvenebilirsiniz buna. Buna iki tane tıklayın. Buna şöyle iki kere tıklayın. Ben de garip bir şekilde bu arada bu niye P C'm kasıyor, neyse. Şey, buradan buna basın, zaten yüklenecektir. Mesela göstereyim size. Şimdi bende diyor ki bu yeniden var, yine indirmek istiyor musun? Ben istemiyorum dedim. Ya böyle iniyor. Sizler arkadaşlar R A R olarak inecektir. Bende bu dosyada problem var. yedi zip olarak iniyor. Bu arkadaşlar bu dosyaları açmak istiyorsanız biz bilgisayarınıza WinRAR uygulamasını yükleyin. Onu da indirmek için direkt buraya masaüstüne WinRAR indir yazın. Evet, gezginler yazın istiyorsanız. Buradan girin buna. Şey, burada arkadaşlar indirin kurun. Zaten üç megabaytlık dosya, indirin kurun. Neyse. Evet. OpenGL ver bana burada. OpenGL e, fix yedi zip. Şöyle şöyle inmeden iptal edeyim çünkü bende var. Gel buraya. Bir dakika. Evet, şu an ben Downloads'tan ben bunu bir sileyim. Evet arkadaşlar, ben Downloads'tan şöyle bir ben bunu Cancel'a basayım. Evet. Evet, tamam, şekilde şöyle şurada silirim Downloads'tan. Neyse. Diyelim ki bunları indirdiniz. Sonra burada arkadaşlar OpenGL Fix burada. Sizde bu R A R olacak. Bir de Take Ownership. Bunu arkadaşlar sol tıklayın. Burada arkadaşlar dördüncü var. Extract en sonuncu WinRAR resmi. Bakın. Yani sizde arkadaşlar Türkçe olacak. Yani bunun class bunu çıkart, o ownership option falan falan böyle bir şey diyecek. Buna basın, çıkacaktır böyle. Hatta göstereyim. Evet, geldi. Ben de şimdi diyor ki şey yap, bundan bir tane var falan diyorlar.
Take over çıkacağım mıydım burada? Yani neyse, bende böyle var diye olmadı. Sizde böyle olmayacak. Bu arada bu ne ya? Masaüstüm bayağı gereksiz şeylerle doldu. Neyse. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar burada OpenGL Fix var. Şöyle şunu da atayım buraya. He. Sonra arkadaşlar OpenGL Fix'e de bunun aynısını yapın. Burada arkadaşlar şey burada iki tane dosya yazacak. OpenGL Fix bir de Add Take Ownership'iniz böyle. Add Take Ownership'inizi açın. Buradan buna iki kere tıklayın. Buradan Take Ownership Install'a basın. Silmek isterseniz de işlem bittikten sonra istiyorsa uninstall'a basın. Şöyle ben install iki kere tıklıyorum. Ne oldu? Bir dakika. Heh, böyle bir şey gelecek. Buradan yes. Buradan OK dediğinizde kurulu olacaktır. Sonra artık ek teknoloji option'dan işimiz bitti. Sonra şimdi giriyorsunuz bu dosya yerinize. Ben de Bandicam açık da hazır. Neyse. Buradan arkadaşlar giriyorsunuz şey This P C'ye, bu bilgisayar yani bende This P C yani buna giriyorsunuz. Buradan lo, şey Windows sizde hangi diske kuruluysa onu seçin. Ben de local disk C'ye kurulu. Buna sol tıklıyorum. Burada Windows var. Windows'u açıyorum. Buradan arkadaşlar Sistem otuz iki yazın buraya. Bu Sirce Windows var yani ara Windows'ta. Bir dakika bas bunu. Ha, buraya yazın Sistem otuz iki. Sistem ee, ne oldu? Neden gitti? Bir dakika. Neyse, Sistem otuz iki yazın şöyle. Sistem otuz iki. Ha, böyle Sistem otuz iki. Buna basın abi. Gelecektir. Heh, geldim. Direkt geldi zaten. Buradan arkadaşlar burada Sistem otuz iki ana dosyasını açıyorsunuz. Buraya OpenGL yazıyorsunuz. OpenGL. Evet. Burada OpenGL D L L'niz var. Bu sizin eski OpenGL'niz. Arkadaşlar buna sol tık yapın. Burada Take Ownership göreceksiniz. Buna basıyorsunuz. Bitti. Böyle bir şey gelecek, sonra kapanacak. Arkadaşlar bunu yani istediğiniz yere bir klasöre atıyorsunuz. Şöyle basın kopyalaya. Mesela kopyala. Buna basayım şöyle ben buraya bunu sileyim mesela buradan. Yeni bir klasör açıyorsunuz. Ben delete sileyim bunu. Şöyle kontrol, sonra da işte bunu şey yapıştıra basın. Kopyala. Burada yapıştır olacak. Evet. Buna basın. Heh. Bu sizin eski OpenGL'niz. Diyor ki problem çıktı, hiçbir oyun açılmadı. Bunu yine tekrar kurarız. Artık bitti. Sonra bizim size açtırdığım OpenGL Fix adlı bir dosya vardı, hatırlarsınız. Buna iki iki tıklayın. OpenGL Fix'e tıklayın. Burada altmış dört bit ve otuz dört bit var. Bilgisayar hangisi onu seçin. Onu da öğrenmek için girin bu dosyalar kısmına.
Ee, hala silmedim ya. Neyse. Mesela OpenGL mesela girin arkadaşlar. Bunu öğrenmek için diyorum size. Buradan gelin This P C'ye. Buradan Properties, yani özellikler diyeyim bu bilgisayara. Evet, açılsın şöyle bir bende. Evet, açılıyor şu anda. Evet, açıldı. Ee, mesela bende altmış dört bin operatik sistemmiş. Sizde böyle olacak. Bende İngilizce bilgisayar. Neyse, kapatıyorum. altmış dört bini seçiyorum. Sonra burada bunu var. Bunu kopyalıyorum. Buradan böyle kopya. Siz kopyalayın. Ben de şimdi İngilizce, sizde kopyalama olacak. Ona basın. Sonra buradan bizim eski OpenGL'imizin sistem otuz iki vardı. Buradan çıkın şöyle. Burada sistem otuz ikiye tekrar girin. Sonra aç da buraya bunu Ctrl V deyin. Ee, burada Replace in the Destination var. Continue deyin. Ve hazır. Arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bu da bu ne kadar uzun silmesi diyor. Bu videoda bu kadardı. Bundan sonra hatanız düzelecektir. Düzelmezse bilgisayar şey sisteminiz, sisteminiz yetmiyordur. Artık benim yapacağım bir şey değil ne yazık ki. Evet, bu da olmuş. Tamam, kapat abi. Hı. Bu benim yapacağım bir şey değil. Eğer hala da olmuyorsa artık bende yani hala da olmuyorsa artık arkadaşlar yorum. Arkadaşlar, bazen oluyor arkadaşlar, bu işlemi bir kez yapıyorsunuz. İlk kez açılıyor, sonra o bu eğer sizde böyle olursa bazılarında oluyor. Bu, bu işlemi devamlı olarak yapın. Her P C'ni kapatıp açtığınızda yapın bu işlemi. Size söyledim ve düzelecektir. Bu videoda bu kadar video. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı sağ olun. Bay bay. Bu arada korkuyorsunuz benim sistem için zarar gelecek. Merak etmeyin. Ben de korkuyordum. Şey fakat yani korkmak hiç gerekmiyormuş. Direkt oluyor. Benim eski P C'de arkadaşlar yani o bir problem vardı böyle, bunun yanlış bir şey falan kaydettim ve garip bir şeyler oldu böyle, P C beş on saniye dondu falan. Kanalımıza devamlı olarak seriler yayınlıyoruz. Oradan e, serilerimizi izleyebilirsiniz. E, yani garip garip seriler yapıyoruz. Hafif bir serimiz kanalda var şu anda, onu da izleyebilirsiniz. Ve işte işe yararsa lütfen like atın. Eğer bir hatayla karşılaştıysanız yeniden